Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Kızılcık Şerbeti'nin oyuncularını Fatih ve Görkem'in işte gördüğünüz bu muhteşem sahnesi herkesi bugün çok şaşırttı. Sanki yeni bir e, Kızılcık Şerbeti'nin e, sahnesini izliyormuşuz gibi geldi. Aslında olan ise başka bir diziden e, sahne olduğu ortaya çıktı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz şu görüntüler yedi yıl önce Fatih ve Görkem'in aynı dizide oynandığı sahnede. Ee, işte görüntüler ve muhteşem yeni de e, oyun iki ünlü oyuncunun e, sahnesi. Evet arkadaşlar, videomu sonuna kadar izleyin. Muhteşem e, farklı e, paylaşımlar var. Bugün Kızılcık Şerbeti oyuncularından yepyeni Instagram story paylaşımlar geldi. Umarım e, videomu izledikten sonra beğenir ve paylaşırsınız. Lütfen e, videolarımı izleyin ki sizlere Kızılcık Şerbeti'nden yeni görüntüler getirebilelim. Şimdilik bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın. Kanalımı izlemeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açık bırakmayı unutmayın.